Ece ile 2 yıldır evliyiz. Birbirimizi çok severek evlendik ve mutlu bir 2 yıl geçirdik. 3 ay öncesine kadar hiçbir sorunumuz yoktu. Sonra evde bir takım tuhaflıklar yaşanmaya başladı. Ben geceleri birkaç kez uyanan, bölük pörçük uyuyan biriyim. Özellikle evden çalışmaya başladığımdan beri gündüzleri çok yorulmadığımdan dolayı geceleri uykum hep bölünüyor. Son 3 aydır ise ne uyku ne de huzur kaldı hayatımda. Tuhaflıkların başladığı o gece yine uykumdan uyanmıştım. Mutfağa su içmeye gittim. Buzdolabı mutfak kapısının hemen yanında duruyor. Kapağı açtım. Tam şişeyi almak üzereyken omzumda bir dokunuş hissettim. Bir anda sıçrayıp arkamı döndüm. Karanlıkta bir silüet hızla kapıdan çıktı. Koşan adım seslerini duydum. Sonra tamamen sustu. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Koşup karımın yanına gittim. Uyuyordu. Omzuna dokunup Ece diye seslendim. Gözlerini aralayıp ne oldu diye sordu. Sen mi kalktın az önce diye sordum. Gözleri yarı açık bir şekilde yüzüme baktı. Hayır kalkmadım. Bir şey mi oldu? Birkaç saniye kendimi sorguladım. Yok bir şey. Karanlıkta birini gördüğümü sandım. Uyu sen dedim. Ama korkum hala geçmemişti. Omzumun arkasından yaklaşan nefes sesini anımsadım. Biri omzuma dokunmuştu evet. Sonra kapıdan çıkıp koridorda koştu. Yanılmış olamazdım. Kalkıp evin her yerini kontrol ettim. Kapıların ve pencerelerin kapalı olduğundan emin oldum. Işıklar açık bir şekilde evde bir süre gezindim. Hiçbir anormallik yoktu. Uyku sersemi yanlış algıladım herhalde diyerek yattım. O gece hiç rahat uyuyamadım. Tedirgin olduğumdan dolayı sürekli uyandım. Ertesi gün gece yaşadığım tuhaflığı eşime anlattım. Yan daireden ses gelmiştir canım. Bazen ben de ayak seslerini evin içindeymiş gibi duyuyorum dedi. Öyle oldu herhalde ama omzuma biri dokunmuş gibi hissettim. Ödüm koptu. Halimi bir görseydin dedim gülerek. Şakalaştık, gülüştük ve konu kapandı. Birkaç gece sonra yine aynı tuhaflığı hissettim. Bu kez ben mutfaktayken salona doğru koşan adım sesleri işittim. Seslerin yan daireden gelme ihtimalini düşündüm hemen. Sonra gidip salona baktım. Kimse yoktu.
Pencereye doğru yaklaşıp perdeyi araladım. Dışarıyı kontrol ettim. Sokaklar boş ve karanlıktı. Birkaç saniye dışarıyı izledim. Sonra yatağa dönmek için kapıya doğru yöneldim. Salonun kapısının önünden hızla bir şeyin geçtiğini gördüm. Yine aynı adım sesleri ve sonunda sessizlik. Bu kez emindim, bir şey görmüştüm. Koridordan bizim odaya doğru ilerlemişti. Hemen yatak odasına koştum. Ece yine uyuyordu. Koridorun ucunda bir oda daha vardı. Orayı da kontrol ettim. Orada da kimse yoktu. O gece bir daha uyuyamadım. Ertesi gün Ece'ye benimle kafa bulmuyorsun değil mi diye sordum. Dün gece yine oldu. Bu kez daha net gördüm. Salonun önünden geçti. Bizim odaya doğru koştu biri. Ben böyle söyleyince Ece de endişelendi. Daha fazla endişelenmesin diye konuyu kapattım. Yine yanlış algıladım herhalde deyip geçiştirdim. Ama bir tuhaflık olduğuna emindim. Salondayken bir şeyin ağırlığını hissetmiştim. Sanki benden başka biri daha varmış gibiydi. O gece yatmadan önce evde bulunan eski bir güvenlik kamerasını salonun ucuna bütün salonu görecek açıyla yerleştirdim. Sonra da yattım. Gece su içmeye kalktığımda her yanımı kontrol ederek dolanıyordum. Sanki bir anda önümde bir şey belirecekmiş gibi bir his vardı içimde. Ama hiçbir şey olmadı. Kameranın olduğu yere bir göz attım. Sonra yine yatağa döndüm. O gece bir daha hiç uyanmadım. Ertesi gün kameranın kaydettiği görüntüyü izledim. Hiçbir hareket yoktu. Karanlık ve bomboş salon. Bir ara benim göründüğüm kısım vardı sadece. Saat 2 sıralarıydı. Sonra görüntüyü ileri sarmaya başladım. Saat 4'e yaklaştığında salon kapısının önünde bir hareket göründü. Hemen geri sarıp izlemeye başladım. Salonun önünden bir şey geçti hızla. Karanlıktan tam olarak görünmüyordu ama hareketi belli oluyordu. Biraz sonra tekrar kapının önünde belirdi ve içeri doğru adım attı. Yüzü görünmüyordu. Sonra bir adım daha, sonra bir adım daha. Pencerenin önüne geldiğinde sokak lambasının verdiği aydınlıkla görüntüsü belirginleşti. Karımdı bu. Pencereye karşı dikilmiş duruyordu. Boş boş bakıyordu. Sanki uykusunda gibiydi. Bir süre hiç kıpırdamadı. Sonra dolanmaya başladı. Kameranın görüntüsü arada bir gidip geliyordu.
Ece'nin görüntüsü bir yaklaşıyor, bir uzaklaşıyordu. Sonra birden kameranın karşısında dikildiği görüntü geldi. Kamerayı fark etti. Yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Suratını kameraya doğru yaklaştırıp baktı. O kadar ürkütücü görünüyordu ki yerimden sıçradım bir anda. Az önce uykusunda geziyor gibiydi ama şimdi kameraya bilinçli bakıyordu sanki. Bakışları bir tuhaftı. Hareketleri robot gibiydi. Kameradan uzaklaşmaya başladı. Ama gözleri sabit, bana doğru, yani kameraya doğru bakmaya devam ediyordu. Duvar dibine doğru ilerledi. Vücudunu duvara doğru döndürdü. Ama başı bana doğru dönüktü. Hala kamerayı izliyordu. Korku filmlerinden çıkmış gibi orada duvar dibinde tuhaf tuhaf bakıyordu. Sonra birden kayboldu gözden. Kameranın görüntüsü gidip geldiği için gittiği sahneyi yakalayamıyordum. Geri sarıp sarıp izledim. Kameranın görüntüsü gidip gelmeye başladığı sırada kıpırdadı. O arada içeri gitmiş olmalıydı. Görüntüleri izledikten sonra şok olmuştum. O kadar tuhaf bir hali vardı ki Ece'nin, gerçekten korkutucuydu. Seslendim hemen. Ne oldu diye koştu. Gece kalktığını hatırlıyor musun diye sordum. Hayır kalkmadım. Yine ne oldu diyerek yanıma oturdu. Ona görüntüleri izlettim. Kendisini ilk gördüğünde şok oldu. İzledikçe daha da şaşkınlığa kapıldı. Uykusunda geziyordu belli ki ama hareketleri o kadar garipti ki korkuyla karışık bir gülmeye tutulduk. Endişelenme dedim. Bir doktora gideriz. Kamerayı gece açık bırakıp takip etmeye devam edelim. Sonra kamerayı alıp yattığımız odanın köşesine koyup gece kayıtta bıraktım. Gece yine kalktığım sırada Ece'nin tıkırtısını duydum. Mutfaktaydım ve ses arkamdan gelip geçti. Ece diye seslendim. Sonra mutfak kapısının önünde belirip bana doğru baktı. Bakışları yine tuhaftı, görüntülerdeki gibi. Kapının kenarından başını uzatmış, kötü kötü bakıyordu. Elim ayağıma dolandı bir anda. Yüksek sesle Ece diye bağırdım birkaç kere. Kendine gelmesini bekliyordum. Korkmuştum. Hiç kıpırdamadan bakmaya devam etti. Sonra aniden çekildi kapının önünden. Kaçar gibi odaya ilerlediğini duydum. Biraz bekleyip kendime gelmeye çalıştım. Ellerim titriyordu. Odaya girince önce tuvalete girip yüzümü yıkadım. Sonra yatağa uzandım. Ece çoktan yatmış, uyumaya devam ediyordu. Hiç seslenmedim. Ben de uyumaya çalıştım. Ama bir türlü uyku tutmuyordu. Ece'nin her kıpırdayışında sıçrıyordum. Omzumda nefes sesini duyuyor, odağımı bu sesten ayıramıyordum.
Sonunda kalktım ve salona geçtim. Görüntülere baktım. Saat 3:24. Ece'nin kalkıp odadan çıktığını ve biraz sonra gelip tekrar yattığını gördüm. Mutfağa geldiği dakikalardı bu. Sonraki gecelerde de Ece'nin kalktığı ve bir süre sonra gelip tekrar yattığı görüntüler vardı. Durum benim için ürkütücü bir hal almaya başlamıştı. Ece'nin uyurgezer olduğunu anlamıştık. Ama karanlıkta sessizce dolaşması tedirgin olmam için yetiyordu. En ufak bir kıpırtıda sıçrıyor, geceleri uykuya zor dalıyordum. Ece'ye sorduğumda kalktığını hiç hatırlamıyordu. Bir an önce doktora gidelim. Geceleri çok sık kalkmaya başladın. Bir anda önüme çıkıyorsun. Ödüm bir tarafıma kaçıyor dedim gülmeye çalışarak. Tamam dedi ve doktora gittik. Ece'nin durumunu anlattık. Geceleri sık sık farkında olmadan kalktığını, kamera görüntülerini, her şeyi detaylıca anlattık. Bir sürü hastaneye gidip geldik. Testler yapıldı. Doktor bizi uyku bozuklukları alanında uzman başka doktora da yönlendirdi. Uyku testi, MR vesaire hepsi yapıldı. Doktor sonuçları inceledi. Her şey normal görünüyor dedi sonunda. Nörolojik açıdan ciddi bir bozukluk tespit edemedik. İsterseniz uyku düzenini desteklemek için düşük doz melatonin takviyesi kullanabilirsiniz. Tabii psikolojik bir etken ihtimali de var. Bir psikiyatri uzmanıyla görüşmenizi de öneririm dedi. O an biraz rahatladım. En azından beyninde bir tümör ya da epilepsi gibi bir sorun yoktu. Ama yine de içimde bir tedirginlik hissi vardı. Çünkü geceleri evde dolaşan o şeyin, yani karımın gözleri hala aklımdaydı. Evdeki huzursuzluk kolay kolay geçmedi. Melatonin kullanmaya başlamıştı. Geceleri daha rahat uyuduğunu söylüyordu. Ama ben hala geceleri uyanıyor, bir ses, bir gölge gördüğüme yemin edecek kadar uyanık hissediyordum. İçim rahat etmeyince kameraları çoğaltmaya karar verdim. Artık yatak odasındaki kameradan başka mutfakta ve salonda da kameralar vardı. Tüm cihazları ayarlamıştım. İlk sabah izlediklerim tüylerimi diken diken etti. Saat 2:37. Mutfakta ışık kapalı. Görüntü gece görüş modunda grimsi ve bulanıktı. Karım karanlığın içinden çıkmış, süzülerek yürüyordu. Buzdolabının önünde durdu. Kapağını açmadı. Sadece orada bekledi. Hareket etmiyordu. Başını hafifçe sağa yatırmış, bir şey dinler gibi bakıyordu. Sonra yüzünü kameraya çevirdi. Gözleri sabitti. O anda kameranın yerini fark etmişti. Bir başka görüntüde saat 3:14'te salona giriyor. Perdelerin önünde duruyor. Başını cama yaslıyor.
Biraz durup duvar dibine yanaşıyor. Başını çevirip birini gözetler gibi sinsi sinsi bakıyor. Sonra yine sessizce uzaklaşıyor. Görüntüleri izlerken Ece yanıma geldi. Kendisi de baktı. Hızlıca göründüğü anları gösterip kapattım. Boş ver, hadi kahvaltı yapalım dedim. Bakmasını istemedim. Çünkü Ece de artık üzülmeye başlamıştı. Yaşadığım endişenin farkındaydı ve görüntülere bakarken utanıyordu. Kahvaltıda pek konuşmadık. Akşam yemeğinde de öyle. Gece ise Ece benden önce gidip yattı. Ben salonda oturmuş televizyona bakarken bir yandan da Ece'nin kalktığı anı görmek için yatak odasındaki kamera görüntülerini izliyordum. Bir anda ses duyup ya da onu karşımda görüp irkilmeyecektim böylece. Saat 2'ye kadar hiçbir hareket olmadı. Görüntülere bakmaktan hiçbir şeye odaklanamıyordum. Sonunda kapatıp koltuğa uzandım. Yatağa gitmek hiç içimden gelmiyordu. Sanki odada beni bekleyen bir tehlike varmış gibi hissediyordum. Koltukta uyuyakalmışım. Bir ara uyanıp gözlerimi araladığımda Ece'yi başımda dikilirken buldum. Hareketsiz bir şekilde durmuş, tam tepemde dik dik yüzüme bakıyordu. O kadar çok korktum ki elimde olmaksızın bağırıp geri çekildim. Koltukta oturur pozisyona gelip Ece'ye seslendim. Duymuyor gibiydi. Hareketsiz bana bakmaya devam ediyordu. Hiçbir şey yapamadım. Sadece bekledim. Bir süre sonra başını pencereye doğru çevirdi. Uzun uzun baktıktan sonra pencereye doğru yürümeye başladı. Tam önüne gelince durdu. Sonra sağa doğru yürüdü. Duvar dibine geçip sırtını duvara yaslayarak oraya çöktü. Ayağa kalkıp ona doğru ilerledim. Ece, hadi kendine gel, yatağa geç diye seslendim. Gözlerini dikmiş bana bakıyordu ama cevap vermiyordu. Bakışları çok ürkütücüydü. Hali ve tavırları bende bilinçli olduğu düşüncesi yaratıyordu. Bu beni daha da korkutuyordu. Yanına yaklaşmaya cesaret edemiyordum. Çaresiz koltuğa oturup bekledim. Bir süre sonra kalkıp gitti. Salonda, koltukta öylece oturup kaldım. Yatak odası kamerasını açtım. Yatmıştı. Yanına gitmeye hiç niyetim yoktu. Tekrar koltuğa uzandım. Nefesimi yatıştırmaya çalıştım. Gözlerimi kapatarak uyumaya çalıştım. 5 dakika geçmemişti ki Ece'nin sesini duydum. Bana sesleniyordu, çok yakından. Ani bir şekilde sıçrayarak ve biraz da bağırarak oturur pozisyona geldim yine.
Kapının önünde durmuş bana bakıyordu. Korkma dedi. Tuvalete kalkmıştım. Seni yatakta göremeyince... Sözüne devam etmedi. Birkaç saniye durup baktı. Yüzümdeki endişeden ve her halimden belli olan korkumdan dolayı incinmiş görünüyordu. Bir şey söylemeden gidip yattı. Üzülmüştüm haline ama az önce yaşadığım şeyden onun haberi yoktu. O hiçbirinin farkında değildi. Evde her an tetikte yaşayan, geceleri uyuyamayan bendim. Odaya gitmedim, salonda uyudum. Sabah yine görüntüleri inceledim. Gece geldiği anı, tepemde dikilmesini ve tuhaf tuhaf hareketlerini. Rahatsız oldum ve kapattım. Sürekli görüntülere bakmak da beni etkiliyordu. Ece'nin o halini, bakışlarını, deli deli hareketlerini incelemek beni ondan soğutuyordu. Zaten normalde çok fazla konuşmaz, birbirimize dokunmaz olmuştuk. Göz göze bile gelmiyorduk çoğunlukla. Gece gündüz onun uyurgezer haliyle muhataptım. Karımı özlüyordum. Onunla geçirdiğimiz keyifli vakitleri ama artık eskisi gibi değildi. Gün içinde daha tedirgin davranmaya başladı. Bazen düşüncelere dalıp gidiyordu. Elinde tuttuğu eşyaları unutuyor, odadan odaya sebepsiz yere geçip duruyordu. Uykulu, yorgun, dalgın. Bazen onu izlerken kendi evimizde bir yabancıyı ağırlıyormuş gibi hissediyordum. İkimiz de psikolojik destek almaya başlamıştık. Ama birbirimizden ayrı gidiyorduk ve hiçbir şey anlatmıyorduk birbirimize. Evin içine bir ağırlık çökmüştü. Huzursuz yaşamaya başlamıştık. O sabah uyandığımda kararımı vermiştim. Daha fazla dayanamayacaktım. Kayıtları izlemek, her gece tetikte olmak, bu böyle gitmezdi. Kahvaltı sofrasında göz göze gelmemeye çalışarak söyledim. Bence artık kameraları kaldıralım dedim. Bir süre sessizlik oldu. Çatalını tabağa bırakıp bana döndü. Yüzünde bir ifade vardı ama okuyamadım. Sen bilirsin dedi. Sesinde ne itiraz ne onay vardı. Sanki her şeyin dışında kalmak ister gibiydi. O gün tüm kameraları kaldırdım. En azından ekrana kilitlenmeyecektim artık. Gece olunca yatak odasına geçtim. Uyanırsam evde fazla dolanmayacak, hemen su içip ya da tuvalete gidip geri yatacaktım. Sabaha karşı bir uğultuyla uyandım. Nereden geldiğini seçemediğim ince bir mırıltı. Gözlerim kapalıydı. Tam olarak kendime gelmemiştim. Sonra ses yaklaştı. Kulağımın arkasından fısıldadı.
Beni neden izlemiyorsun artık?
Fısıltıyla birlikte kendime geldim.
Gözlerimi açıp arkama döndüm. Ece uyuyordu ama ses onun sesiydi. Uykusunda fısıldamıştı. Kanım dondu. Sanki biri başka bir yerden, başka bir ağızdan konuşmuş gibiydi. Ses kafamın içinde dönmeye devam ediyordu. Tekrar konuşmadı. Yavaş yavaş nefesi düzene girdi. Dönüp sırtını bana verdi. Kameraları kaldırmak beni korumamıştı. Sadece görme şansımı elimden almıştı. Ne zamandır huzurumuz yoktu. Sessizlik giderek daha uzun sürüyor, konuşmalar ise yalnızca mecburiyetlerden ibaret hale geliyordu. Bir sabah kahvaltı hazırlarken bardağı yere düşürdüm. Cam kırıkları her yana dağıldı. O anda birden içimde biriken her şey taştı. Seninle konuşamıyorum artık dedim. Yüzüme baktı. Bana ne olduğunu bilmiyorsun. Çünkü izliyorsun sadece. Beni izliyorsun ama dinlemiyorsun dedi. Cevap veremedim. Belki de haklıydı. Sonra devam etti. Ben de anlamıyorum kendimi. Gece ne yaptığımı bilmiyorum. Sabah huzursuz uyanıyorum. Ama sen ne yapıyorsun? Kameraları kuruyorsun, beni izliyorsun. Ama yüzüme yabancıymışım gibi bakıyorsun. Sustu. Gözleri doluydu. Annesine gideceğini söyledi. Gidip eşyalarını toplamaya başladı. Gitme demek gelmedi içimden. O gerginlikleri bir gece daha yaşamak istemiyordum. Böylesi belki ikimiz için de daha iyi olur diye düşündüm. En azından bir süreliğine. O gece nihayet korku hissi yaşamadan yatağa yatmıştım. Ece'yi düşündüm. Ne kadar incinmiş olabileceğini. Ama benim de mental durumum çökmüştü. Bu durumu kaldırabilmek için bile olsa biraz zamana ihtiyacım vardı. Gözlerimi kapattım ve uykuya daldım. Gece yine uyandım. Yüzüm Ece'den kalan boş yere doğru dönüktü. Yastığı boştu ama yüzüme doğru esen bir nefes hissediyordum. Ve sonra iç çekişini duydum. Yerimden fırladım. Işığı açıp dikkatle etrafıma bakmaya başladım. Bomboştu oda, ev, her yer. İçimdeki tedirginlik hala devam ediyordu. Her yerden bir tehlike gelecekmiş gibi hissediyordum. Rahat edemedim. Hemen gidip kameraları kurdum yine. Her yeri kontrol etme ihtiyacını atamamıştım üzerimden. Sonra yatıp uyudum. Ertesi gece uykumun ortasında bir sesle uyandım. Adımı söyleyen bir ses. Gözlerimi açtım. Odaya bir süre baktım. Işık kapalıydı.
Yatak odasının kapısı açıktı. Az önce kapalı olduğuna emindim. Titreyerek kalktım. O anda evin içine yayılmış bir soğukluk fark ettim. Sanki pencereler açık kalmış gibi ama değildi. Evin her yerini gezdim. Yine bomboştu. Karım gitmişti ama bıraktığı korku hala bir şekilde beni etkiliyordu. Salonun ışığını açmadım. Elim titreye titreye geceki görüntüleri geri sardım. Gördüklerime inanamadım. Görüntülerde Ece vardı. Yatak odası görüntülerinde yanımda uyurken, sonra yanımdan kalkarken. Salonda, mutfakta, evin her yerinde görüntüleri vardı. Telaşla Ece'yi aradım. Telefonumu açmadı. Sonra eski görüntüleri incelemeye başladım. Onun başka yerde göründüğü dakika ve saniyelerde yatak odasındaki görüntüleri kontrol ettim. Birkaçı denk geliyordu ama bazılarında Ece yanımda yatmaya devam ediyordu. İnanmakta güçlük çekiyordum. Salonda olduğu bir vakitte yatak odasındaki görüntülerde yatmaya devam ediyordu. Sonra kalktığı anlara baktım dikkatlice. Ece kalkıp odanın kapısına doğru ilerliyordu. Odanın çıkış kapısı ve tuvaletin kapısı dip dibeydi. Dikkatli incelediğimde aslında diğer kapı olan tuvalet kapısının açıldığını fark ettim. Yani Ece kalkıp odanın içindeki tuvalete giriyordu. Sonra da geri yatıyordu. Biz de her baktığımızda odadan çıkmış olduğunu sanıyorduk. Çünkü odanın ucu kameradan net görünmüyordu. Bu durumda evin diğer yerlerinde, salonda, mutfakta dolaşan o görüntüler karıma ait değildi ve o hiçbir zaman uyurgezer olmamıştı. Peki ben bu evde kiminle baş başayım?